2 artı 2'nin nasıl 4 etmediğini iki örnekle anlatacağım. Denklemimizin ilk kısmında 1944-45 kışında Nazilerle müttefikler arasında sıkışıp kalan ve büyük açlık yaşayan Hollanda halkı var. 1,5 milyon kişi 3 ay kadar aç kalmış. 30 bin kişi hayatını kaybetmiş. Meraklısına aç kalanların içerisinde ünlü Amerikalı yıldız Audrey Hepburn de var. Aradan yıllar geçmiş. Özellikle bilim insanları merak etmişler. Gebelik döneminde aç kalan annelerin çocuklarına ne oldu? Ve yapılan çalışmalarda ortaya çıkan sonuçlar şunlar olmuş. 1. Doğum kiloları normal, düşük doğum kilosuna sahip değiller. Ama ileriki yaşlarında obezite artıyor. Şeker metabolizması bozulmuş olduğu görülüyor. Trigliserit ve kolesterol metabolizmaları da bozulmuş ve buna bağlı olarak kalp damar hastalıkları da 2 kat oranında artmış görülüyor. Ek olarak da böbrek sızma hızı düşmüş, kronik böbrek hastalığı daha fazla görülüyor. İlginç bir konu var, şizofreni de 2 kat daha fazla görülmüş. Ve genetik çalışmalarda bu çocuklara erişkin dönemdeki hallerine bakıldığı zaman metilasyon denilen bir işlemin genlerde fazla olduğu görülüyor. Bu nedir? Normalde genimiz çalışıyor. Ona bir metil grubu ekleyip metilasyon yaparsanız o gen susuyor. Ve görülmüş ki 350 bin üzerinde genetik bölgede metilasyon olduğu ve bazı genlerin susturulduğu ortaya çıkmış. Şimdi buradan gene 2. Dünya Savaşı'nda bu sefer kuzeye gidiyoruz. Denklemin ikinci kısmına Leningrad'a gidiyoruz. Leningrad'da da yaklaşık 3 yıl kuşatma altında kalan bir şehirden bahsediyoruz. Tam 1,5 milyon kişi ölmüş. O zaman demişler ki Hollanda açlık kışındaki gebelerin çocuklarına baktık. Leningrad'daki gebelerin çocuklarına da bakalım. Görülüyor ki çocuklarda obezite yok. Kalp damar hastalığı riski artmamış. Şeker metabolizması bozulmamış ama buna karşın böbrek süzme hızında düşüklük ve kronik böbrek yetmezliği benzer şekilde yüksek görülmüş. Fakat bunlarda genetik bir çalışma yapılmamış. Hollanda'daki genetik çalışmada bebeğin anne karnında yeniden genetik programlama yaptığı anlaşılıyor. Buna karşın kötü genler daha ön plana çıkıyor, iyi genler susuyor. Leningrad'da ise aradaki fark neden kaynaklanıyor derseniz Hollanda'da açlık sonrası hemen beslenme koşulları düzeliyor ve yeterli beslenmeye başlıyorlar. Buna karşın Leningrad'da normal beslenme düzenine geçiş ise çok uzun sürüyor. Dolayısıyla genetik programlamada belki iyi genler hala aktif olarak şekilde çalışmaya devam ediyor. Yalnız Leningrad'da aç kalan, hayatta olan yani annelerin daha büyük çocuklarına baktıkları zaman bunlarda tansiyon oranının yüksek olduğunu, pıhtılaşma faktörlerinin fazla olduğunu, hipertansiyonun fazla olduğunu ve telomerlerinin kısaldığını görüyorlar. Telomerin kısalması demek ne demek?
Hayatın kısalması demek. Gördüğünüz gibi bu konuda hala bilmediğimiz çok şey var. Tabii açlık denilince maalesef Gazze'deki çocukların hali aklımıza geliyor. 21. yüzyılın utancı olarak bu ayıp bizim yüreğimizde yaşayacak ve belki de bu çocuklarla ilgili hiçbir bilimsel çalışmada yapılmayacak. Teşekkürler.